Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yine sık sık kullanacağınız bir diğer veri yapısı olan ArrayList'lerden bahsedeceğim. Fakat ArrayList'lerden bahsetmeden önce array yani dizi nedir ondan bahsetmek istiyorum. Array aynı türden verileri sabit boyutta saklamamızı sağlayan aslında temel bir veri yapısı. Birçok dilde bunu kullanıyoruz. Burada bloklar şeklinde de bunu görselleştirmeye çalıştım. Buradaki en önemli nokta array'in boyutunun sabit oluşu. Sabit boyutlu olduğu için de aslında ArrayList'leri neden kullandığımızı anlatacağım. Array'ler sabit boyutlu olduğu için boyutu ilerleyen zamanda değiştirilemiyor. Yeni bir eleman eklemek ve çıkarmak bu aşamada bizim için problem yaratabiliyor. Aslında array'lere hızlı erişim sağlayabildiğimiz için, yani indeks numarasıyla O1 zamanda doğrudan anında erişebildiğimiz için aslında güzel bir veri yapısı ve birçok alanda da kullandığımız senaryolar olabiliyor. Ama en önemli noktasında boyutun başlangıçta belirlenip daha sonra değiştirilemez olduğunu unutmamamız gerekiyor. Aslında bu sebeple ArrayList'e ihtiyaç duyuyoruz. Peki array'i nasıl kullanıyoruz? Int yazıp köşeli parantez şeklinde bunun bir array olacağını belirtiyorum. İsmini veriyorum. Örneğin burada sayılar ismini vermişim ve 10, 20, 30 şeklinde 3 tane eleman ekliyorum. Bu demektir ki buradaki sayılar array'i 3 elemanlı olacak. Ben buraya daha sonra bir eleman ekleyip çıkartma işleminde zorlanacağım. Aynı şekilde int demişim. Yine köşeli parantez öğrenci no demişim ve new int anahtar kelimeleriyle 5 demişim. Yani bu 5 elemanlı bir dizi olacak demişim. 5'ten fazla eleman buraya ekleyemiyorum. Peki bu noktada problemi çözmek için hangi yapıyı kullanacağım? ArrayList yapısını kullanacağım. ArrayList yapısı Java Util paketinde bulunuyor ve dinamik şekilde boyutunu arttırıp azaltabilen bir veri yapısı. Yani dinamik boyutlu bir dizi olarak düşünebiliriz bunu. Çünkü arka planda ArrayList'lerde aynı şekilde array'leri yani dizileri kullanıyorlar. Peki Enes, bu otomatik boyut yani dinamik boyutlandırma nasıl yapılıyor? ArrayList'ler arkada siz eleman ekleyip çıkarttıkça yeni boyutlarda, yani örneğin 10 elemanınız olan bir diziye 10 tane daha eleman eklediğinizde yeni bir daha büyük boyutlu bir dizi tanımlanıyor. Bu Java 8'den sonra dizinin yaklaşık 1,5 katında bir dizi olarak belirlendi. Yeni bir dizi tanımlanıyor ve aynı elemanlar oranın içine kopyalanıyor. Yani arka planda daha büyük ve daha küçük diziler kullanılarak aslında yine array yapısını kullanıyoruz ama bunu daha dinamik bir şekilde yapabiliyoruz. Esnek ekleme ve çıkarma metotları sayesinde kolay bir şekilde elemanlara erişim sağlayabiliyoruz. Yeni eleman ekleyip çıkartabiliyoruz. Bunun da metotlarından birazdan bahsedeceğim. Peki ArrayList'i nasıl kullanıyoruz? ArrayList anahtar kelimesinden sonra küçüktür ve büyüktür işaretin arasında tipini belirtiyorum. Integer tipte olacak demişim. Sayılar adında olsun demişim ve new ArrayList deyip tanımlamamı yapmışım. Peki ArrayList bize ne avantajlar sağlıyor? Biraz önce bahsettiğim gibi aslında en önemli noktası dinamik bir şekilde program çalışırken boyutun otomatik olarak değişiyor olması. Bir diğer nokta add, remove ve clear gibi hazır metotlarla çok kolay bir şekilde yönetebiliyor oluşumuz ve üçüncü noktada tip güvenliği sayesinde Generics de bunun kontrolünü yapıyor ve class cast exception gibi runtime'da çıkabilecek tip uyumsuzluklarından da bizi kurtarmış oluyor. Array ve ArrayList'in en büyük farkı Birinin sabit boyutluyken diğerinin dinamik şekilde boyutunun artıp azalabiliyor oluşundan kaynaklanıyor. Peki gelelim temel metotlarımız nelermiş? Oluşturmadan az önce bahsettim. ArrayList anahtar kelimesi, veri tipi, ismi ve daha sonrasında new ArrayList keyword'ü. Eleman ekleyeceğim zaman liste.add şeklinde 10 elemanını eklemiş veya 0. indekse 5 elemanını eklemiş. Bir elemana erişmek istediğimde bunu bir değişkene atamış int değer şeklinde ve get metoduyla elemana erişmiş ve elemandan ArrayList'ten bir eleman silmek için de remove keyword'ünü kullanmış. Aynı zamanda listeyi temizlemek için de tamamen clear keyword'ünü kullanmış. Şimdi IntelliJ'e geçip yine örnek fonksiyonlarımızı nasıl kullanabileceğimize bir göz atalım beraberce. Şimdi öncelikle bir tane ArrayList tanımlayacağım. Slide'da integer tipte vardı. Burada string tipte bir tane ArrayList tanımlayacağım. ArrayList keyword'ü yazdım. Daha sonrasında küçüktür büyüktür işaretlerimi açtım ve bunun tipinin string olacağını belirtiyorum. String dedim, import etmemi istiyor ve az önce bahsettiğim gibi Java util paketinden ArrayList'i import ettim. Daha sonrasında bunun adı isimler olsun diyorum ve new ArrayList'i zaten IntelliJ benim için önerdi. Şimdi buraya eleman ekleyelim. İsimler.add Enes. İlk elemanımı ekledim. Enes olsun dedim. İsimler.add işte Mustafa olsun. İsimler.add Kemal olsun. 3 tane eleman ekledim. Eleman eklemek için add metodunu kullandım. Aslına bakarsanız isimler nokta yazdığınızda burada sonsuz metod var ve bunların hepsini tek videoya sıkıştırmak mümkün değil tabii ki ama çok fazla metodu olduğunda burada tekrar etmenin de fayda var diye düşünüyorum. Peki şimdi o zaman bu ArrayList'i bir yazdıralım. Bakalım içinde neler varmış. Birinci durum ArrayList diyelim eşittir artı diyorum ve direkt isimler keyword ile yazdırıyorum. Hatta şöyle yapalım. ArrayList oluşturduktan sonra sıfırıncı durum ArrayList olarak da tekrardan yazdıralım. Bakalım elemanları doğru bir şekilde ekleyebildik mi? Sıfırıncı durum ArrayList'in içi boşken birinci durumda Enes, Mustafa ve Kemal elemanlarını ekledik. Şimdi belirli bir indekse eleman eklemek istiyoruz diyelim. Geldim diğer adıma. İsimler.add bu sefer de indekse eleman ekleyeceğim. Örneğin birinci indekse Elif elemanını eklemek istiyorum. Ve listemi tekrardan yazdırıyorum. Bu da artık ikinci durum ArrayList oldu. Çalıştırıyorum.
Şimdi Elif elemanını birinci indekse ekledi. Dikkat ederseniz Mustafa elemanı, yani birinci indekste hali hazırda olan eleman silinmedi. Onun üstüne yazmadı. Mustafa elemanını ikinci indekse kaydırdı ve Elif elemanını birinci indekse yazdı. Bu da güzel bir özelliğimiz. Peki elemanlara nasıl erişiyorduk? Yazdırıyorum. Sıfırıncı indeks ya da ikinci indeksteki eleman eşittir diyorum. İsimler nokta get ve burada benden bir indeks numarası bekliyor. İkinci indeksteki elemanı yazdırdım. Bakalım ikinci indekste kim varmış? 0, 1, 2 Mustafa'yı bana yazdırmasını bekliyorum ve aynı şekilde ikinci indeksteki elemanın Mustafa olduğunu yazdırdı. Güzel. Peki eleman silmek için ne yapabilirim? Eleman silmek için remove keyword'ünü kullanıyorum. İsimler nokta remove dedim ve örneğin buradan Enes'i silelim. Silindi. Herhangi bir çıktı olmadı. Peki üçüncü durum olarak ArrayList'i tekrardan yazdıralım. Bakalım Enes gerçekten silindi mi? Enes elemanının da gerçekten silindiğini görebiliyoruz. Peki eleman sayısına nasıl ulaşabiliriz? Yani içeride kaç eleman kaldı? Burada şu an ben 3 elemanla 4 elemanla çalıştığım için bunu direkt kendim de sayabilirim. Ama bunu çok daha büyük verilerle çalışacağımız durumda elle manuel olarak saymak mantıklı olmayabilir. O yüzden bir diğer fonksiyonumuzu kullanalım, metodumuzu kullanalım. Listedeki eleman sayısı diyelim. İsimler nokta size fonksiyonunu kullanacağım. Burada size metodunu kullanıyorum. Bakalım içeride kaç metodumuz kalıyormuş Enes'i sildikten sonra. Listedeki eleman sayısı 3. Çünkü içeride sadece Elif, Mustafa ve Kemal var. Peki listeyi temizlemek istersem, yani listedeki bütün elemanları temizlemek istersem ne yapıyorum? İsimler nokta remove değil, dikkat ederseniz remove'la sadece eleman siliyordum. İsimler nokta clear metodunu kullanıyorum ve bu şekilde de ArrayList'teki bütün elemanları silebiliyorum. Tekrardan son durum olarak da ArrayList'imizi yazdıralım. Dördüncü durum ArrayList. Bakalım gerçekten hepsi silinmiş mi? Boş bir dizi döndürmesini bekliyoruz. Aynen de öyle yaptı. Dördüncü durum ArrayList'te de listemizin boş halini görebildik. Benim ArrayList ile ilgili bahsetmek istediklerim şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.